Ihlamur Parkı'nda şu an e, vatandaşlarımızla gezmeye devam ediyoruz. Evet, merhabalar, sizi tanıyalım.
Ben pek anlamam abi.
Aa, adını söyle. <laughs>
Vallahi doğma büyüme buradayım.
Evet.
Hani otuz yedi yaşındayım. Zaten bu şehir efsanesi. Hani mal sahibi falan var buranın. İnanıyorduk, onu biliyorduk zaten ama şimdi Bahçeşehir Üniversitesi geliyor. Rant şekline dönüştü. E ne diyelim?
Burası hoş mu duruyor?
Bence hoş değil, doğal değil. Yıldız Park'la ben bazen gidiyorum. Hani orada adamlar doğal şekilde yapmışlar. Yeşil böyle örtüyle.
Yani sence burası halkın malı mı? Tabii söyle.
Üst, bu üst tarafı söyleyeyim halkın. Olmasa sit alanı zaten. Tarihi taşlar var yüz elli senelik. yüz elli seneden de fazla ikinci Mahmut'tan kalma.
Öyle diyorsun. Seni tanıyalım.
Ee, ben Gökhan, ben burada oturuyorum. Hatta pankart bastık evime. Hani ben yirmi üç senedir doğma büyüme buradayım. Bu parkın bütün her yeri bizim anılarımız. Hani şu an bastığımız yerde bile ben bin kere basmışımdır yani. Hani parkımızı yıkacaklarmış, işte ağaçları yıkacaklar, tescilli ağaçlar var. Sonra burada anıtlar var. Yıkmaya çalışıyorlar. Biz yıktırmamaya çalışıyoruz. Bu zaten bu astıkları paneller hiç hani izinleri var mı?
Hoş bir görüntü.
Hiç hoş, hoş bir görüntü değil. Bir de bunlar zaten kanserojen maddeleri var güneş aldıkça. Bizim şu an nefes almamızı bile etkiliyor bunlar. Hani olumsuz şekilde etkiliyor yani rant, evet.
Rant mı var?
Hani biz parkımızı yıktırmayacağız yani. Biz evet.
Mücadele edeceğiz diyorsunuz. Yani yeşilimize sahip çıkacak diyorsunuz.
Yeşilimize bir sahip çıkıyoruz. Şu an biz her akşam yedide zaten burada toplanıyoruz. Çoğunluk geliyor buraya. Mesela bu akşam iftar yapacağız biz burada. Hani sürekli toplanıyoruz. Parkımıza sahip çıkıyoruz. Hani yanımızda olmaları lazım. Hani bazı kişilerin de bize gelmeleri lazım. Destek vermeleri lazım. Belediyenin, Büyükşehir Belediyesi'nin bize destek vermesi lazım. Hepsi, hiç kimse bizim yanımızda hani şu anlık yok yani. Biz parkımızı yıktırmamaya çalışıyoruz.
Peki.
Teşekkür ederim.